Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç akademik yılı açılışıyla eş zamanlı olarak Namık Kemal Üniversitesi ev sahipliğinde Uluslararası Balkan Üniversitesi İşbirliği ile sekizinci Uluslararası Sosyal Bilimler Kongresi ve dördüncü Uluslararası Uygulamalı Bilimler, Mühendislik ve Matematik Kongreleri gerçekleştirildi.
Namık Kemal Üniversitesi Konferans Salonu'nda Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Profesör Doktor Mustafa Şentop'un koordinasyonunda gerçekleşen kongreye Makedonya, Kosova, Romanya, Bulgaristan, Arnavutluk, Batı Trakya, Karadağ, Bosna Hersek ve Polonyalı akademisyenler katıldı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan program Rumeli Türküleri dinletisiyle devam etti. Protokol konuşmalarının ardından Çorlu Meslek Yüksekokulu El Sanatları Öğretim Görevlisi Arif Şahin tarafından günün anısına hazırlanan eser, Tekirdağ Valisi Aziz Yıldırım ve Namık Kemal Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mümin Şahin tarafından Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop'a takdim edildi. Toplu fotoğraf çekimiyle program sona erdi.